Arkadaşlar biz kılavuzumuz Osman abinin e, sözüne uyduk. Ta buralara kadar geldik. En son bizden önce kim geldi bilmiyorum ama herhalde yıllar önce e, birisi, bir canlı gelmiş olabilir buraya. Etrafta onu anlıyoruz. Şimdi burası Samra Çayırı. Hemen aşağıda da Aladağ Çayı olduğunu söylüyor. Aladağ Çayı'na gitmedik daha. Şimdi gideceğiz. Oraya da gideceğiz. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Şimdi bu Samra Çayırı, Aladağ Çayı nerede? Ondan bahsedeyim. Ee, burası Kıbrıscık bölgesi. Kıbrıscık Bolu'nun ilçesi. Ee, aynı zamanda e, ne dağlarıydı?
Köroğlu.
Köroğlu Dağları bölgesi. Yani kenarı, e, eteği falan filan. E, fakat müthiş bir doğa. Şu çiçekleri aldın mı Münir Hocam? Şu çiçekleri alır mısın lütfen? Yani hakikaten el değmemiş. Ee, insanlar keşfetmedi herhalde burayı. İnsanlar keşfetmiş olsa hayvan da gelmiyor.
Hayvan da gelmiyor. Hayvan da gelmiyor şu anda. Yani otlamaya hayvan da gelmiyor buraya.
Belki de olabilir. Ee, zaten geldiğimiz yollar çok kötüydü. Yani yüksek araç olması lazım. Normal araçla gelme şansınız yok. Bayağı da uzak. Fakat ben mest oldum Münir Hocam. Hakikaten mest oldum. Çok çok beğendim. Şimdi şeye gidelim. Şu Aladağ çayına gidelim. Orada da bir video, orada da bir video çekelim.
Devam edeceğiz. Tamam.
Görüşürüz.